Sevgili dostlar, merhabalar. Evet, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Böyle bir iki canlı yayın yaptık. Şimdi gene böyle standart, önceden kayıtlanmış videolarımızla karşınızdayız. Canlı yayınlara ara ara devam edeceğim. Hani sürpriz yapacağım bunları. Eğer çok önemli bir konuğum yoksa veyahut da önemli bir kişi beni konuk etmiyorsa böyle spontane, anlık canlı yayınlar yapabilirim. Yani dikkat edin. Teyakkuzda olun yani. <laughs> Çok da senin meraklınız sanki diyorsunuz değil mi şimdi? Eyvallah. <laughs> Peki arkadaşlar. Nasıl gidiyor kapanma? Umarım güzel gidiyordur. Nasıl kapanmaysa artık yani işte tam kapanma değil de şey diyelim yani azıcık kapanma. Yani kapanırmış gibi yapıyoruz şu anda ama olsun yani. Her zaman ne diyoruz? Bir sıfırdan iyidir. Şimdi bugün ne konuşacağım? Bugün baktım bayağı bir soru birikmiş. Ya bu soruların hepsi için hani ayrı video çekmek biraz da bir zor olacak benim için ama bu sorulara şöyle bir hani hocam soru sorduk sana hiç cevap vermedin okumuyorsun falan olmasın. Biraz bakmak, biraz cevaplamak istiyorum. Genelde arkadaşlar YouTube kanalımın altına yaptığınız yorumlar üzerinden bunlara bakıyorum. Yani en güzeli YouTube kanalım üzerinden bana ulaşmanız. Yani tamam maillere de bakmaya çalışıyorum, diğer kanallara bakmaya çalışıyorum ama yani benim tek işim sosyal medya değil arkadaşlar. Yani bir şeyim de yok benim, bir sosyal medya danışmanlığı firmam da yok böyle beni destekleyen. Hani şimdi ben tek başıma yazıyorum, çiziyorum, konuşuyorum. Başka işlerim var, eğitim hazırlıklarım var, o var, üniversitede işlerim var. Yani meraklanmayın yani evde oturuyoruz ama yani aynen çalışmaya devam. O yüzden hani tavsiyem, ricam yorumlarınızı, sorularınızı ağırlıklı olarak YouTube üzerinden yaparsanız benim görmem daha olası. Çünkü böyle ben de böyle aralarda böyle sürekli bakıyorum ya kaç izlenmiş falan, kaç beğeni almış, abone sayımız kaç olmuş. Ben de yakalandım yani bu işlere, meraklanmayın. Yani şu anda esas olarak YouTube üzerinden ve de Instagram üstünden devam ediyoruz, gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sorulara bakıyorum. Tabii bir hafta öncedeki sorulara bakıyorum. Çünkü bir hafta öncesine kadarkileri cevapladım diye hatırlıyorum. Şimdi Fatih Kaya demiş ki hocam selamlar. Z kuşağı ve bu kuşağa yönelik internet üzerinden yapılan algı yönetimi konusunda video yapar mısınız? Şimdi dostum Z kuşağı, bu çok dile dolandı bu Z kuşağı meselesi. Şunu söyleyeyim, bakın ya bu X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı bizimle çok alakası olan bir şey değil. Yani Amerika ile alakası olan bir şey esasında. Avrupa ile alakası olan bir şey. Çünkü orada 2. Dünya Savaşı'ndan sonra çok fazla insan telef olduğu için Hani telefon demeyelim tabii. Öldükleri için ya da vefat ettikleri için büyük bir nüfus artışı devletler şey yaptı yani bunu böyle destekledi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da ciddi bir nüfus artışı oldu. Baby boomers deniyor bunlara. Yani bebek patlaması oldu yani Amerika'da özellikle. O yüzden bu kuşaklara bir isim verildi işte. X kuşağı dendi, Y kuşağı dendi, Z kuşağı dendi. Ben bu çok kuşaklara kafayı takmayın. Ama şu var yani yeni nesil, yani her zaman yeni nesiller, genç insanlar, şöyle söyleyeyim yani yaşınız 25'in altındaysa bir haberim varsa beyniniz hala gelişimi sürdürüyor. Bu iyi bir şey çünkü çok çabuk öğreniyorsunuz. Çok çabuk bir şey anlıyorsunuz. Yani şu anda mesela bizler 40 küsur yaşındayız. Eskiye göre çok fazla öğrenme kapasitemiz daha azaldı. Ama siz şu anda beyin sünger gibi yani. Şimdi ne versek alıyorsunuz yani. Ama tabii bunun bir de kötü tarafı var. Kötü propagandaya, negatif propagandaya, olumsuz propagandaya da maruz kalabiliyorsunuz. O yüzden dostlar, özellikle yaşınız 30'un altındaysa, 25'in altındaysa biraz şu sosyal medyada, internette, YouTube'da baktığınız şeylere dikkat edin. Yani negatif şeyler, olumsuz şeyler izlememeye çalışın. Çünkü eline şeyi almış, tuzakları almış, sizi kapmak isteyen çok fazla tip var. Buna karşı en güzel korunma, her zaman söylüyorum. Ya buna şikayet etmek falan değil. Bu bir gerçek. Nedir en güzel korunma? Algı yönetimi konusunda, psikolojik manipülasyonlar konusunda bilginizi arttırmak. Bilgi sahibi olduğunuz zaman korunma imkanınız artar. Nasıl arttıracağız? İşte konuşuyoruz, kitap yazıyoruz. Basacaksın bir tuşa, kitap gelecek, okuyacaksın yani. Ya da benim sıkıcı konuşmalarımı ve kötü esprilerimi katlanarak dinleyeceksin yani. Yapacak başka bir şey yok. Eğitim açıyoruz, eğitime geleceksin yani. Şimdi bak mesela yakında önümüzdeki cumartesi günü ilk defa halka açık, genele açık, yani böyle zengin yönetim kurulu başkanı olmadan da, böyle yüksek bir kurumun başında olmadan da benden ve kız kardeşimden özel algı yönetimi ve ikna taktikleri eğitimi alabilirsiniz. Reklamlarını yaptım, YouTube'da da yaptım, sosyal medyada da yaptım. Bekliyoruz bakalım. Yani kendine yatırım yapacaksın. Bundan korunmanın yolu bu. Senin üzerinde neler yapıldığını, neler hangi tekniklerin uygulandığını bilirsen kendini koruma şansın da olur. Yani boksörün karşısına boks bilmeden çıkarsan boksör seni nakavt eder arkadaşım. Yani çok da böyle düşünecek bir şey yok. O yüzden bu soruya cevabım evet, Z kuşağı üstünde de hepimizin üstünde de ciddi algı yönetimleri var. Ciddi psikolojik manipülasyonlar var. Ama neler yapılıyor konusunda oturup 5 saat video anlatamam. Zaten mantığı olmaz. Kitap yazdım işte. Herkes alsın okusun diye. Basit, esprili, güzel espriler olan içerisinde akıcı bir kitaplar yazdım. Yani alacaksınız, okuyacaksınız abicim. Yani ben Z kuşağıyım ne yapacağım ya da çocuğum Z kuşağı ne olacak bu çocuğun hali diyorsanız O kitapları alacaksınız, okuyacaksınız. Aralarda böyle videolarda bir şey anlatıyorum, dinleyeceksiniz. Böyle yani. Bir de hayatınızı disiplin altına alacaksınız. Yani her bir şeyi kafana sokmayacaksın. Aman YouTube'da bir şey gördüm, basayım. İşte aman efendim çok güzel bir site varmış, inceleyeyim. Aman şu Twitter ne güzel, şöyle bir ton acayip video var, bir inceleyeyim dersen şakır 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 beyninin içerisine bir takım anahtarları atarlar. Evet Fatih Kaya kardeşim, teşekkür ederim. Çok güzel bir soruydu. Sen tabii ayrı video bekliyordun ama bakarız, belki yaparım ya. Hani belki yapabilirim vakit bulursam. Evet, Mehmet Kayönlü demiş ki toplum mühendisliğinde siyasetçinin algı yönetiminde halkın refah seviyelerinin yaşama etkileri sonuçları. Yani demek anladığım kadarıyla şöyle mi demek istiyorsun Mehmet kardeşim? Yani bu fakirlik meselesi algı yönetimini güçlendiren bir mesele midir diyorsun. Evet dostum. Yani fakirlik, yani fakirliğin yarattığı stres, geçim sıkıntısı, zorunluluk, mecburiyet beyni şeye açar. Yani beynin direncini azaltır. Ya şey gibi düşün. Ne kadar çok sıkıntı içindeysen, geçim sıkıntısı içerisindeysen, iyi beslenemiyorsan, iyi dinlenemiyorsan, stres altındaysan, gelecek korkun varsa otomatik olarak özellikle korku kullanan, korkuyla sana gelen algı yönetimine karşı direncin az olur. Çünkü geçim sıkıntısı, parasızlık bir gelecek korkusu üretir. Kötü beslenirsin, uyuyamazsın, stres seviyen artar. Sürekli müddette bir şey modundasındır, yani şikayet modundasındır, negatif bir moddasındır. Otomatik olarak böyle bir modda psikolojik bir takım manipülasyonlara uğrama şansın artar. Evet, doğrudur. Yani fakirlik, geçim sıkıntısı biraz böyle toplumları kolay yönetmek için de kullanılır. Zaten geçim sıkıntısı yaşayan işsiz insanın da çok seçenek şansı olmaz. Yani bazı şeyleri bile bile de, bilerek de, isteyerek de yapabilir. Güzel bir soru. Evet, bakalım başka sorular güzel. Hocam şöylesiniz, büyüksünüz, aslansınız, kaplansınız yorumlara. Çok teşekkür, çok sağ olun ya. Hoşuma gidiyor yani bunlar. Devam edin yani. <laughs> Rahatsız değilim. Gary Vaynerchuk'tan bahsetmiştim bir videomda. Hocam ne düşünüyorsunuz bu arkadaş hakkında diyor. Yani Gary Vaynerchuk, Google'a ismini yazın. Gary Vaynerchuk, acayip bir soyadı var. Yani siz Gary Vaynerchuk yazın. O çıkıyor zaten. Yani bu adam değişik bir adam. Yani bunun babasının şarap dükkanı varmış. Yani şarap satıyormuş bu ufak bir dükkandan. Daha ortada YouTube yokken, Twitter yokken bu işlere girmiş. Ciddi anlamda enerjik, hiperaktif bir tip. Günde 50 paylaşım falan yapıyor. 100 paylaşım falan yapıyor. Neredeyse hayatı adamın internette. Hani şimdi mesela bazen diyorlar hocam ya sen çöp internette bir şey koyuyorsun. Ben neyim ki yani, adam saniye başı internette. İşi de iyi biliyor. Çok ciddi anlamda takipçi topladı kendine. Bu işten çok güzel bir kendine Maddi şey alan oluşturdu. Ve iş artık yani şarap satmaktan, şarap konusunda akıl vermekten çıktı. Sosyal medyada nasıl başarılı olunur, nasıl takipçi toparlanır, nasıl bu işler yapılır'a geldi. O yüzden de arkadaşlar Gary Vaynerchuk'u takip edin. Ama Gary Vaynerchuk biraz, biraz şey bir adam, yani biraz aşırı hiperaktif bir adam. Ama ben kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum. Yani şimdi narsist gelmiş olabilir bazı şeyleri. Ya söyleyeyim ya, akıllı zeki tipler, biraz böyle yazan çizen tipler ya da belli bir sıra dışı tipler biraz narsist gelebilir. Yani mesela bazen bende de her konuda bir şey anlatıyorum, her konuda böyle bir şey biliyorsun. Ya adam, acaba bu adam böyle bilgisiyle mi övünüyor? Böyle her bir şeyi de biliyor, ukala mı acaba falan gibi imaj verebiliyorum. Ya emin olun ya, çoğu narsist gözüken bu tip insanlarda bu narsistlikten değil. Yani bir şeyler çok fazla dönüyor. Bunu paylaşmaya çalışıyorsun. Hata mı? Bazen hata. Evet, bunu ben kendimde de görüyorum yani. Hani her konuda fikir beyan etme. Her şeyde şöyledir falan deme. Oluyor bazen. Ama dediğim gibi Gary Vaynerchuk, bakın takip edin. Türkçe'de çevirisi böyle videoları falan varsa izleyin. Hatta kitabı da var. Türkçe'de çevirmiş durumda. Bu marka, nasıl bir marka olursun gibisinden. Alın okuyun. Güzel de bir kitap. Tavsiye ederim. Diksiyonunuz çok güzel hocam demiş birisi. Ya ne demezsin. Bir de şöyle hızlı konuşmaya bir vazgeçebilsek. Yani bazen aşırı hızlı konuşuyorum. Eşim şey diyor yani başımı ağrıtıyorsun diyor. Yani doğru. Yani biraz böyle yavaş konuşmayı öğrenmem lazım benim. Şimdi şey demeyeceğim. Aman çok zekiyim ondan hızlı konuşuyorum falan demeyeceğim. Yani yaratılış bu. Eskiden daha da hızlı konuşuyordum. O yüzden şey arkadaşlar yani biliyorum diksiyon, teşekkür ederim. Mesela ben konuşmasına şeyini çok beğeniyorum. Dücane Cündioğlu'nun. Tanıyorsunuzdur ya. Onun böyle çok güzel YouTube'da acayip böyle 2 saatlik felsefe üstüne videoları var. Ama şöyle bir durum var. Mesela Dücane Hoca'yı açıyorum. Tam böyle dinliyorum. 25 dakika sonra uyumaya falan başlıyorum. Yani uyutuyor demiyorum ama işte benim tip beyin yapısına sahip olanlar için aşırı yavaş konuşmak da böyle uyutucu bir etki yapabiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Bazen böyle yüksek vitese takabiliyorum. Bazen kelimeler tam çıkmıyor ağzımdan. Dişler de görüyorsunuz biraz eğri. Çocukken telleri melleri kırdık. Top oynarken falan savaş sanatlarıyla uğraşırken kırdık ettik. Doktorlar da bir daha yapmadılar. Ondan da kaynaklanıyor. Hocam şimdi para vardır, pul vardır, şöyle güzel bir porselen yaptır diyorsanız yok ya, gerek yok. Böyle iyi. Bir de şimdi yani sevmiyorum böyle vücutla uğraştırmayı fazla. Gereksiz yani. Evet. Yorumlar helal olsun, sağ olun. Ağzına sağlık falan.
Mehmet Kayaoyunu demiş ki hocam zihinsel düşünme işlemini nasıl arttırmalıyız? Emeğinize sağlık, videonuz altın değerinde. Estağfurullah ya, o kadar da şey yapmıyorum ya, işte bilinen şeyleri anlatıyorum çoğu zaman. Sağ ol, teşekkür ederim Mehmet kardeşim. Mehmet kardeşim, zihinsel düşünmeyi arttırmak için en gereken şeylerden bir tanesi, arada da vakte bakıyorum çok mu abartıyorum diye. En gereken şeylerden bir tanesi bunu kullanmak. Yani kullanmadığın zaman bu yavaşlar. Nasıl kullanacaksın? Bol okuyacaksın abi. Günde en aşağı bir 5 dakika, ne 5 dakikası? Bir 20 dakika, 25 dakika, yarım saatini kitap okumaya ayıracaksın. Kaliteli şeyler izleyeceksin. Kaliteli belgeseller, kafanı yoran şeyler. Kaliteli müzik dinleyeceksin. Yani o da önemlidir. Özellikle klasik müzik tavsiye ederim. Yani zeka konusunda evet kesin bir araştırma yok ama senfonik müziklerin belli bir şey, yani daha karmaşık müziklerin, daha senfonik müzikler zihne iyi geliyor. İyi besleneceksin kardeşim, iyi besleneceksin. Beslenmeden olmaz. Yani cevizini, fındığını, bademini yiyeceksin. Etini, sütünü, yumurtanı yiyeceksin. Yani iyi besleneceksin. Hocam bu pahalılıkta ne bademi? Bademin kilosu olmuş kaç para? Senin haberin var mı diyorsan haklısın kardeşim. Olduğu kadar işte ya. İşte yapabildiğin kadar. Ne diyeyim şimdi? Hani oralara girmeyelim yani. Ne diyeyim? Yani olduğu kadar işte. Bir de dostum spor yapacaksın. Ya spor çok önemli. Yani lütfen günde en aşağı bir yarım saatini, bir saat spor yapmaya çalış. Hiçbir şey yapamıyorsan evinde otur, salonda bir şey izlerken, televizyon izlerken bir çök kalk, bir şey yap. Yani hareket et. Çünkü hareket gerçekten beyni besliyor, vücudu da besliyor. Yani toparlarsam klasik olacak ama kitap oku, kaliteli belgeseller izle, kaliteli işler yap, iyi beslen, spor yap ve düşün. Yani günün belli bir zamanında her şeyi kapatıp bir düşünmeye kendini araştır. Bir de bir tavsiyem daha var. Farklı düşünmeye beynini zorla. Ya bu çok basittir. Mesela şimdi gözlük mesela. De ki mesela ya bu gözlük de mesela böyle kulağımıza taksak ne olurdu acaba? Nasıl bir şöyle yapsak nasıl olurdu? Beyni biraz böyle saçma da olsa saçma fikirlerle beslemeye çalış. Tavsiyem o olur. Mustafa Eren kardeşim demiş ki hocam bize dinletilen meditasyon ya da farklı frekanslarda algı yönetimi falan var mıdır, titreşimler? Dostum titreşimler ve ses evet insan zihnini etkiler. Hatta sesin etkisi konusunda ta ilk çağlardan beri bir takım şeyler biliniyor. Özellikle işte Antik Mısır'da ayin yapılan yerlerde falan böyle belli frekansların insanlar üzerinde illüzyon yarattığı, belli etkiler yarattığı konusunda çok acayip kitaplar var. Ses gerçekten insanı etkiler. Yani müzik ruhun gıdasıdır derler. Doğru. Müzik etkiler.
Ses etkiler, titreşim etkiler. Dünkü videomda söyledim. Bu mesela cep telefonlarının sinyal sesleri seni telkin eder. Bıt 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 bak, bıt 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 bak. Telkin olursun. Özel bir frekansıdır bunlar. Bazı bilgisayar oyunlarının, özellikle bilgisayar, PlayStation oyunlarında, bilgisayar oyunlarında belli frekanslarla etkilenirsin. Sende bazı duygular üretebilirler. Bunlar var. Meditasyon konusu zaten meditasyonun kendisi bir aslında zihin kontrolüdür. Yani meditatif müziklerle, tekrarla zihnini sakinleştirmeye çalışırsın. Yarı hipnoz durumuna girersin. Meditasyon aslında yarı hipnoz durumudur. Yani kendi kendini bir hipnoz durumuna sokarsın. O durumda da telkin alman kolaylaşır. Yani iyi bir meditasyon seansında olumlu telkinler sana verilirse ciddi anlamda stres seviyene düşüş olabilir. Bazı kötü alışkanlıkları bırakabilirsin. Kendini daha güçlü hissedebilirsin. Ama dikkat et, meditasyonu yaptıran kötü niyetliyse o yarı uyku durumunda sana bir takım telkinler de atabilir. Yani ona dikkat et. O yüzden ben bu bedava meditasyon programına falan açıkçası çok güvenmiyorum. Yani niye adam bana bedava bu kadar para harcadığı bir program veriyor ki? Yani biraz komplo teorisi gibi olacak. Biraz benim paranoyaklığıma verin. Hiç alakası bile yoktur belki ama yani meditasyon istiyorsan yapmak kardeşim. Güzel bir müzik aç. Bir tane mum yak. Otur o muma bak. Müziği de dinle. Bir kafanı zihnini sakinleştir. Bir güzel şeyler düşün. <laughs> Olumlu şeyler düşün. Güzel anılar düşün. Zaten o meditasyon olayına girersin yani. Hepimizde bu var. Yani uykuya dalabiliyorsan, yarı uyku uyanıklık haline geliyor zaten insan olarak. Bu var bizde. Öyle çok böyle hani teknik işlere falan gerek yok. Ama tabii bu konuda meditasyon konusunda çok iyi kurumlar var. Nefes egzersizleri öğreten yerler var. Odaklanma öğreten yerler var. Mindfulness denilen farkındalık öğreten yerler var. Bunları takip et. Ama dediğim gibi yani meditasyon bir tür hipnozdur. Bunların kötü niyetleri de olabilir. Yani böyle tasmayı vermeden önce bir güzel düşün değerli kardeşim. Güzel düşün değerli kardeşim. Hocam bağımlılık yaptınız demiş Ferhat. Bir gün çekmeseniz boşta kalırız demiş. Pelin Avcı demiş ki hızlı ve yavaş düşünme konusunda bir yayın yapar mısınız? Daniel Kahneman'ın güzel bir kitabıdır bu. Hızlı ve Yavaş Düşünme. Evet. Güzel fikir. Tamam yapayım. Bana bir daha hatırlatırsan Pelin kardeşim, Pelin Avcı. Bana bir daha hatırlat. Yeni bir yorumla falan. Hatta üstüme gel. De ki hocam söz vermiştiniz, çekmediniz, ne oluyor çekmediniz diye. Onu yapayım ben. Güzel bir fikir bu. Diğerleri de güzel fikir ama bu güzel bir fikir. Yani bu ana bir konu. Hızlı ve yavaş düşünme. Onu bir yapalım. Ama tavsiyem Daniel Kahneman'ın bu kitabını alın okuyun. Yani esas olay orada yani. Ama bir gün bu kitap üstüne belki de bir yayın yapabilirim. Çok güzel soru. Teşekkür ederim. Evet. Mehmet Kayönü demiş ki kredi kart köleliği ne yapıyor bize? Fayda zarar. Kredi kart konusunda Şöyle söyleyeyim kardeşim. Bir şey ne kadar kolaylaşırsa ve ne kadar sanallaşırsa üzerindeki etkisi o kadar azalır. Yani şöyle söyleyeyim sana. Maddi olarak cebinden somut olarak parayı çıkartıp verdiğin zaman duyduğun acı, yani para harcama acısı, bir kredi kartı bip, işte kredi kartı şak, kredi kartı dıt olduğu zaman artık o sana para gibi gelmez. Daha kolay harcarsın. Daha kolay harcarsın. Yani bu çağımızın bir gerçeği. Dikkat et. Yani bir şey satın almadan önce bence bir deftere bir yaz ihtiyaçlarını. O deftere yazdıktan sonra satın alma aşamasına geç. Yani hemen aklına gelir gelmez telefonu çekeyim önüme, şak diye basayım, alayım modundan çok önce bir ihtiyaçlarını bir deftere yaz. Sonra şey yap. Yani alışveriş için belli bir günün olsun. Düşünerek bunu yap. Zaten ihtiyacın değil, gerçek değilse listeden bunu çıkartırsın zaten. Beyin devreye girer orada. Burada problem düşünmeden hızlı şekilde tüketmeni sağlayan işlerdir. O konuda dikkat et. Ama bu hayatımızın gerçeği. Çok da büyük avantajları da var. Yani kredi kartsız, banka kartsız da bugün bir şey de olmuyor. Bunun tek bir istisnası var. Benim kitapları alırken hemen alabilirsin. Yani benim kitapları almak istiyorsan şu arkadaşları hemen gir şu an hemen al. Yani o konuda bir istisna yapıyorum sana. <laughs> Ne oldu hoca, kendini menfaatin olunca hemen diyorsun yap. Benim menfaatim değil arkadaşlar ya, sizin için. Yani alın okuyun, yani güzeldir, bir şey değil. Oturduk yazdık. Ondan sonra Fifty Shades of Jin 18 yaşındayım demiş. Çok güzel yorumlar yapmış. Lakap da çok güzel. Fifty Shades of Jin. Yani güzel lakap. Genç kardeşim sağ ol, teşekkür ederim. Jordan Peterson kitabının Türkçesi çıkmış, yeni çıkmış. Fatih Sert beni uyarmış. Evet, çok iyi yaptılar. S.A. Rumuzlu bir arkadaşım var. O bir konuda bana bir şeyler sordu. Onu en son söyleyeceğim. Evet, başka hocam merhaba, Burak Sezgin. Heykel, resim, fotoğraf, müzik, sanatla insanlar manipüle edilir mi? Dostum, yani her şey, yani görsel, işitsel her şey insanın zihnine etki eder. Sanat dediğin sanat ürününe de etki eder. Burada gene niyet önemlidir. İyi bir niyet varsa insanlara güzel ve olumlu duygular üretmek, motive etmek için sen sanat yapıyorsan, bunun için yazıyorsan, bunun için çiziyorsan, bunun için müzik yapıyorsan, bunun için heykel yapıyorsan çok güzeldir. Direktman insanlara etki edersin. Ama kötü niyetle yapıyorsan bu işi, bir takım sapkınlıkları insanlar arasında geliştireyim için bunu yapıyorsan, ya bana sorarsan o sanat değildir. Yani orada ben muhafazakarım. Yani sanatın bence insan için, toplum için faydalı olması lazımdır. Bir şey insana ve topluma faydalı değilse Ben işte bunu düşündüm, bu da sanat falan. Ya o sanat değil yani. Şimdi görüyoruz Avrupa'da adam tutmuş rezillik yani, çırılçıplak milletin önünde müzede bayağı seviştiriyor yani. Milletin erotik yani porno film gibi orada şey bir camın içinde sevişiyorlar yani. Bak sanat diyor falan. Sanat falan değil o yani. Ondan Amsterdam'da git kırmızı bölgede o randevu evlerinin olduğu yerde zaten var, camlarda yapıyor millet bir şeyleri. Yani o sanatçıysa eğer en büyük sanatçı onlar arkadaşım. Yani bırak bu işleri. O dikkat çekmek için yaptığın acayip acayip işler. Ama gerçek sanat, yani ruha dokunan, iyiye götüren, güzele götüren sanat dostum, gördüğün anda seni etkiler. Yani seni güzele yönlendirir. İyi bir resim, iyi bir şiir, iyi bir müzik sende çok ulvi duygular, çok olumlu duygular uyandırır. Seni depresyondan çıkarır, güzelliğe yönlendirir. Ha, bu sanat sanattır. O sanatçının önünde de şapkamızı çıkarırız, ceketimizi falan ilikleriz yani. O da öyle. Fifty Shades of Gin abi MBTI hakkında ne biliyorsun? Video çeker misin demiş. Bilmiyorum yani MBTI'nin ne olduğunu bile bilmiyorum Cin kardeşim. Belki biliyorumdur. Bir açıklarsan bu MBTI bir düşünürüm. Evet falan filan falan. Çok güzel yorumlar geliyor gene. Evet. Evet. Şimdi bu S nokta Avrumuzlu arkadaş, yani ona özel bir cevap veriyorum. Onunla bitiriyorum. S nokta Avrumuzlu arkadaş demiş ki yani doktora yapmaya niyetlendim. Yani çok fazla etrafımdan baskı gördüm. Moralim bozuldu. Zor bela şu an bitirmeye çalışıyorum. Yani bu beni çok kötü etkiliyor. Ne yapacağım yani demiş. Bak dostum, yani dünyada ne yapmak istersen iste, mutlaka etrafında birileri, hatta çoğunluk sana yapamazsın edemezsin diyecek. Bunların farklı sebepleri var. Ya kıskanır seni, ya kendisi yapamadığı için senin yapamayacağını zanneder. Ya gerçekten vizyonu çok kısıtlıdır, senin kötü bir şey yaptığını düşünüyordur. Engellemeye çalışır. Ha bazı durumlarda yaptığın cidden kötü bir şeydir de, yani onlara bir şey demiyorum ama biraz dersi de insan kendisi alması lazım. Yani illa dışarıdan birisinin de sürekli nasihat verip uyarması da iyi değil. Bak dostum, yani söylüyorum. Gerçekten karar vermiş bir insanın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yani sen şu an o doktora programını bitirmeye ciddi bir, gerçekten bu senin isteğinse, senin gerçekten misyonunsa, yaşamda senin çizdiğin misyon bununla alakalıysa, dedim ya önceki videolarda, sen kimsin ve bu dünyadaki görevin ne, misyonun ne? Bu sorulara iyi cevap vermişsen ve bu doktora da bununla uyumlu bir şeyse, yani sen bunu buna göre yapıyorsan seni zaten kimse engelleyemez. Ha Allah bilir, o olur bu olur, onlara bir hayırı vardır. Ona biz bir şey diyemeyiz. Yani %100 diye bir şey yoktur dünyada. Elinden geleni yaparsın, Allah'ın hikmeti gereği olmayabilir. Onda büyük hayır vardır ama gerçekten de hani karar verdiğin bir durumda çok büyük bir ihtimal birçok şeyi insan başarabilir, becerebilir. Yani bunu da söyleyeyim.
O yüzden dostum, yani insanın karar vermesi çok önemlidir. O yüzden dostum, yani moralini bozma. Moralin bozulduğu zaman, motivasyon eksildiği zaman dön kendine. Bu ben kimim ve benim bu hayattaki misyonum nedir sorularını bir daha gözden geçir. Eğer bu yapmak istediğin doktora ya da her neyse bununla uyumluysa zaten o motivasyon gelecektir sana. Ama bununla uyumlu değilse, sen bunu zaten baştan beri birileri istiyor diye, böyle yapmam gerekiyor diye aslında istemeyerek bu işleri yapıyorsan ondan bir şey çıkmaz. Yani onu zaten ondan bir şey olmaz. Yani yapsan da olmaz, yapmasan da olmaz. Her zaman olay senin içindedir kardeşim. Yani senin içindedir. Evet. Soruları böyle bir temizledik. Ama bu bazı sorular özellikle hızlı ve yavaş düşünce konusunda ayrı bir video çekebilirim. Bugünlük bu kadar diyelim. Gene videolara devam edeceğiz. Aralarda böyle sürpriz canlı yayınlar da yapabilirim. Kendinize iyi bakın. Bir de yani reklam artık abartmış olabilirim ama alın be arkadaş. Yani güzel kitaplar. Bir alın da biz de biraz görelim yani nasıl oluyor bu insanlarda gerçekten böyle bir etki edebiliyor muyuz? Görün, görelim. Güzel kitaplar. Yani şu an kapanma dönemindeyiz. Bir tuşa basıyorsun, evine geliyor. İyi olur yani şu 10 günü, 15 günü, 20 günü bunlarla geçirirsin. Bir hayata bakışın değişir, bir duruşun değişir, bir olayın değişir. Bir de işte dersin ki ya Serdar Hoca da bakayım nasıl yazıyormuş diye merak ediyorsan da görmüş olursun, bakmış olursun. Evet. İzmir'den sevgilerim ve saygılarımla kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.